Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survival Killer oynuyoruz. Survivor Killer'ın anlamı
Ya söyleyemiyorum.
Survivor Killer'ın anlamı insanlar, yani katiller geliyor, insanları öldürüyor. Kaçmalarını engelliyor ve bunun amacıyla para kazanıyorlar. Masumlarla eğer ki bir dakika süre kalmışsa kapılar açılıyor ve masumlar oradan kaçıyor. Bu oyun böyle bir şey. Ve eğer ki çok beğenilirse, böyle 10 like 20 like gelirse, gördüğünüz gibi şu kıyafetlerin Robux'larını alacağım. 2000'e hatta bedava bile satıyorlar. O yüzden bunu alacağız. Bir de ben şu siren kafayı alacağım sizin için. Ne oldu lan? Siren kafayı alacağım ve oyunda trade'ler var, bıçaklar var ve kıyafetler var. Şu an benim kıyafetim bu.
Bari ölmeden söyle bana içine.
Başka bir kıyafet yok. Yani başka olsa alırdım. Gördüğünüz gibi burada bıçaklarımız var, kıyafetlerimiz var. İsterseniz çok beğenirse Robux da harcarım. Buradan gelerek şuradaki elmaslardan şuradan bir 400 ya da o kadar Robux, ama Robux'um yok. Robux yükleyeceğim sizin için. 10-20 Robux'um var. Yüzden buna hiçbir şey gelmez. Yüzden Robux yükleyeceğim diğer iki bölümde. Tabii çok beğenilirse. Neyse, oyunumuza geçmeye devam edelim. Arkadaşlar, size bir şey göstermeyi unuttum. Burada chestler var. Gördüğünüz gibi parayla 7000 para. Gerçekten çok. Kaç Robux yapıyor size göstereyim. 7000 Robux. Yani kaç Robux yapıyor size göstereyim. 7000 ya 5000 alalım desek. 5500 lira. 100 mesela 7000 satsalar ben 600, 699, 700 Robux'a satarlar. Yani yuh. Şurada kasalar var. Gördüğünüz gibi ben şunu alırım. Şunları alırım, nedir? Ben başkalarından alırım. Gördüğünüz gibi bu kılıç, şu karakterleri falan alacağız. Oyun daha bitmedi ya. Adam hala oynamayı bilmiyor. Gördüğünüz gibi pro insanlar var. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi harita seçmeler de var. Ben Happy Neighbor seçtim. Gördüğünüz gibi 7 kişi seçmiş zaten. Hadi ilkten bir katil olalım var ya. Öf. Eğer ki katil olursa çekiliş var Roblox'a. Robux çekilişi. Ya olmadım. Neyse, Robux'lar kurtardık. Şaka yapıyorum yani. Çıksa bile isterseniz Robux çekilişleri de yapabiliriz. Oo, çok komik. Çok zındım ha. Neyse.
Burası neresi lan? Gördüğünüz gibi altta XP canım, XP <laughs> level atladığımız şeyler var. Çanta var ve kişi sayısı ve canımız. Bir de eğilim özelliği de var. Bilgisayarda daha iyi bu arada. Keşke bilgisayarda video çekebilsem. İstersem çekerim yani. Ne? Sanki çekmeyi bilmiyoruz. Çık zıpla buraya. Gördüğünüz gibi katil burada. Çok yaklaştı şu an. Bir de eğer ki bize yaklaştığında kırmızı ekran çıkıyor, geldi. Geçmiş olsun. Bir de arkamda yani. Oh. <laughs> Aha mal. Mal yakaladım. Kaçalım buradan. Kurtardım ve para geldi. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan şunları alalım. Bir dakika şunu eğileyim. Görüyoruz, kapımız burada. Az kaldı zaten kaçmamıza. Bir dakika, bir sürü insan yaralandı. Ben onları kurtarmam lazım. Paramızı almamız lazım. Bakayım. Tam kurtarıyorlar zaten. Saklanma yerlerimiz de var. Ha, saklanayım. Gördüğünüz gibi saklanıyoruz. Ekran kapanıyor. Kimse göremiyor bizi. Ve çıkayım buradan. Niye böyle oldu? Geldi. Çok yakında şu an. İniyorum. Help me dedi ben. Kurtardım ve para geldi ve bir gems geldi. Gemsler bu oyunda çok önemli tabii ki de. Olmasa kaybedebiliriz. Bir dakika, burada birisi daha var zaten kurtardı. Arkadaşlar şu an orada. Nerede kayboldu lan iki dakika. Burada. Gel bakayım seni kurtarayım burada. Lan kaçma. Lan kaçıyor çocuk. Tamam, şuradaki şeyi alalım. Geldi. Kırmızı ışık verildi çünkü. Kaçalım buradan. Bir dakika. Kaçmak üzereyiz. Şu an hiç yaralamadım. Şu an kaçmak üzereyiz arkadaşlar. 25 dakika falan var. Saniye var pardon. Evet arkadaşlar, şu an açıldı kapı. Herkes yiyor. Kaçtık. Yes, paramıza geldi. Hemen gelsin bakayım nasıl bir şey. Kazandık, gördüğünüz gibi expert dedi. Yani Yılmaz kaçtı. Wasabi limon. Wasabi limon kaçtı expert. 11 level oldum. Gördüğünüz gibi katil burada. Diğerleri burada ve kaçıyorlar. Herkes kaçtı. Gördüğünüz katil buymuş. Takati Devs bu kızmış. Evet arkadaşlar, map seçiyor. White next map. Ben Dermians Point'e verdim. Bakalım.
Evet arkadaşlar. Loading the parent item. Lan niye donuyor lan? Bir dakika, niye donuyor? Bakalım kim olacak? Ya ben olmadım. Hadi devam edelim bakalım nasıl bir şey. Oo, güzelmiş kılıçlar. Hayır, burada kaldım arkadaşlar ya. Help me diyor, yani yardım et. He, canımız yavaş yavaş gidiyor ve kalp atışlarımızı diyoruz. Yani aa gel. Ne oldu lan? Bir şey oldu. He, kameramı açmışım yanlışlıkla. Evet, bir dakika. Kolum şu an yaralandı, tutuyor. Çok güzel ya. Keşke her oyunda böyle olsa yani Murder Mystery'de de 3 can olsaydı ama 3 can yoktu, bir dakika. Geldi. Arkadaşlar şu an katil gözükmüyor. Görmüyorum şu an katili. Ama zaten 3 dakika kaldı. Birisi düştü galiba ama yardım edemeyeceğim. Orada katil vardı. Yüzden kaçtım. Katil vardı alt katta. Oha demir. Bir dakika. Bir dakika, ben gitmek zorundayım artık. Gitmek zorundayım ki yoksa para kazanamam. Bir dakika, çok yakında şu an. Evet. Lan burada. Kaçmam lazım burada. Son bir canım kaldı ya. Eğer ki bizi kurtaramazsalar kaybettik. Arkadaşlar kurtarın. Bu adam kız beni takip ediyor ya. Ya beni takip etme. Lütfen kurtar beni. Lan çocuk gitti. Resmen gitti ya. Ben herkesi kurtarıyorum. Onlar beni kurtarmadı. Ya kaybettim ya. Kaybettim. Rip. Ama arkadaşlar beni kurtarmadı çocuk, gördünüz mü ya? Lost to best gold. 67 Wasabi, Wasabi limon esper can we ne kan bir işte böyle birisi kaçmış. Neyse. Lan trade atayım mı lan? Bak gördüğünüz altta trade yazıyor. Trade attım bakayım. Şey verecek mi? Bakalım. Bundan şu kılıcı vereyim. Ben de sadece bu kılıç ve iki kılıç var. Neyse, oyunumuz başlasın hemen. Katil olacak. Katil kim?
Yine ben olamadım. Ha. Bu arada bana Legendary kılıç verdi. Bilmiyorum, abi falan yazıyordu, ben hiçbir şey demedim. Ha. Türk mü acaba ya? Bilmiyorum ki. Evet, devam edebiliriz. Çok korkuyorum şu an. Bir de arkadaşlık kapalı, ben tekim burada. Sese bak. Oh. Adamlar bana Legendary kılıç verdi ya. O Legendary kılıcı takamadım maalesef. Katil olsam bir de şu kılıç. Bir dakika, yanımda. Yanımda. Arkadaşlar ya. <laughs> Telefon dondu, bir baktım böyleyim. <laughs> Lan dur bir dakika, geldim Mother. Ben çıkayım. Arkadaşlar yanlışlıkla öldüm ya. Lan niye o telefon donuyor ya? Hep donuyor ya. Bu lan TV man kafalı. Bak gördüğünüz gibi lag var oyunda çok. Çok. Ama o kadar çok lag var ki gördüğünüz gibi. Legendary kılıcımız burada. Vereyim adama, ben bunu verdim. Adam inventörüne baktığımızda neler varmış ana. Adam noobmuş. Lan abi ben ona basmıyorum, ne işe oluyor? Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda hoşça kalın ve 10 like gelirse bu videonun ikinci bölümü gelecek ve Robux'lu şeyleri alacağız. Görüşmek üzere ve bay bay.